Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Sizinle beraber hazırlanacağız efendim. Başlıktan da gördüğünüz gibi Kanada'da bir gün ne yapıyorum bunu çekmek istedim size. Bir aya yakın bir süredir bir rutin içerisindeyim. Birinci önceliğim bir dil öğrenebilmek ve bunun için korkunç bir çabaya girdim yaklaşık bir aydır. Havalar birden değişti burada. İki gün önce hava burada on dört dereceydi. Bildiğiniz artı on dörtten bahsediyorum. Dün birden eksi sekize <laughs> eksi sekize düştü. O yüzden benim de cildim kafayı yedi. Yani iki gündür böyle kuruyup böyle dökülüyor falan yani. O yaklaşık bir aydır toplu taşıma kullanıyorum her yere giderken. Bence bir ülkeyi biraz çözmek istiyorsanız biraz toplu taşıma kullanmanız <laughs> gerekiyor zaten. Yani her güne bir anı sığdırabilir misin be kızım? İnanın sığdırmaya başladım. Yani çok Çok garip bir ülke olduğunu düşünüyorum. Karnınız çok aç ve böyle bir şeyler yemek istiyorsunuz. A V M'ye gittiniz. Yemek katı en üst katta bildiğiniz gibi. Yukarı çıktınız, çıktınız. Aa, A V M bitti çünkü yemek katı en üst katta değil en alt katta. Bildiğiniz zemin katına yapıyorlar. Zaten yemek sistemi şok ediyordu da yeraltı yemek sistemi de ayrıca bir şok etti yani. Tramvay streetcar diyorlar. Ben tramvayı İngilizce sanıyordum açık söyleyeyim. Bizim tramvay Türkçe değil yani tram. Neyce bu tramvay? Tramvaylarda turnike yok arkadaşlar. O beni şoka soktu. Her şeyin bir nedeni var ama yani. Bomboş yapmıyorlar bunu. Hava çok soğuk ya. Tramvay da dışarıda olduğu için tramvaya bindikten sonra e, akbil basıyorsunuz. Ama isteseniz basmazsınız yani. Kimse sizi sorgulamıyor. Öyle söyleyeyim. Öyle bir ülke. Burada şeyi fark ettim. Kontür sürdüğüm zaman çok makyaj yaptığımı düşünüyor herkes. Onun yerine şöyle şuralarımı allık sürüyorum. Tatlı duruyor. Yani çok sanki makyaj yapmış gibi de durmuyor. Yes. Hazırım. Şimdi üstümü giyineyim. Bu üstüm değil. Üstümün üstü var. <laughs> Giyinip geliyorum. Evet. Şimdi üstüme bunu giydim. Yeterli olacağını umuyorum yani. Emin değilim ama umuyorum. Şöyle bir şapka hediye etti arkadaşım. Çok tatlı. İşte, aa işte Kanada yazıyormuş. <laughs> Çok komik geldi. Bunu da giydim. Of, mükemmelmiş bu. Montumu da giyiyorum şimdi, şişme montum. Bugün hava birazcık soğuk arkadaşlar. Eksi onu bulacak diyorlar. Hissedilen özellikle. Hazırız. Hadi gidelim. Eksi on derece hissedilen ve bugün kar bekleniyormuş. İnanılmaz bir kar yağıyor. Uzun bir süredir Kanada'da kar yağmıyordu arkadaşlar. Size denk geldi gerçekten. Bir günümü çektiğim güne bu denk <laughs> geldi. Şimdi arkadaşlarımla buluşmaya geldim. Ufacık bir şeyler yiyeceğiz. Meksika restoranına gidiyormuşuz. Oradan sonra da kütüphaneye geçeceğim ben. Şimdi soracağım. Benimle gelmek istiyorlarsa oraya da gelirler. Kütüphaneye gidip ders çalışmam lazım benim. Şöyle bir takomuz var. Ben sadece domates koydurdum. Yeter. Daha fazla yiyemeyeceğim. Şu kalanı da arkadaşıma kitlemeye çalışacağım. Çünkü bunu eve götüremem yani. Abi duvarda böcek geziyor.
Yeni selamlaşmamızı bulduk. Zor oldu. Gereksiz olduğunu düşünüyorum ama. Şimdi bir kafeye geldik. Aslında kütüphaneye gitmem gerekiyor. Burası güzel bir kafe. Burada bir ders çalışmam gerekiyor. Derse gireceğim. Birkaç aydır Open English'te çalışıyorum zaten. Bu ay özel de çok güzel bir kampanyası var. Bundan da bahsetmek istedim. Bir tane üyelik aldığınızda otomatik olarak hesabınıza diğer bir üyelik tanımlanıyor. Eğer böyle arkadaşınızla, ne bileyim kardeşinizle paylaşmak isterseniz bence mükemmel bir kampanya. Hem de çok uyguna geliyor yani baktığınız zaman. üç ay oldu değil mi? Üç, neredeyse üç aydır Open English kullanıyorum. İngilizce böyle bir dil ya. Sürekli kendinizi maruz bırakmanız gerekiyor. Öğretmenlerin de ana dili İngilizce olduğu için o çok daha iyi oluyor. Ee, yanlış bir şey söylediğiniz zaman aksanınızı düzeltiyor. Ee, doğrusunu söylüyor ya da eksik olduğunuz konuları söylüyor. Şimdi on beş yirmi dakika kadar bir zamanım var. Sonrasında derse gireceğim. Ee, bir kahve aldım. Daha önce ben göstermiştim size bunları. Bunlar pratik, yani pronounce kısmı. En zorlandığım kısım bu. Bak okuyacağım ama dalga geçmek yok, tamam mı? This hammer... Şurada okuyayım. This hammer was given to me by my father. Olmuş, inanamıyorum. Ben daha deneyelim. When I was younger, I would always get nervous about public speaking, but now I'm more confident. Bence güzel okudum. Güzel okuduğumu sandım ama yine olmamış. <laughs> Gerçekten çok zor bu pronounce'lar. Bu W bizde yok, o yüzden olabilir. Eğer sizin de böyle bir İngilizce ilginiz varsa iki bin yirmi dörtte ben İngilizce sökeceğim Elif'cim diyorsanız aşağıya açıklamayı bıraktım. Detayları da muhakkak yazmışımdır. I don't have a plan for Valentine because I'm single. <laughs> I'm come, I'm, <laughs> I'm come four months ago in Canada with my cat. For being in Spain, but I want it maybe one day. <laughs> And now I'm, I'm trying to learn English, trying to meet new people <laughs> because I need new people. Yanaklarımız kızardığına göre bence bir işi daha gururlu hallettik diyebiliriz. Ben gün içerisinde iki kez, yani yapabildiğim kadar canlı yayınlara katılmaya çalışıyorum. Pratik, pratiklerini yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince aktif olmaya çalışıyorum. Çünkü İngilizce böyle bir dil, yani maruz kalmanız gerekiyor. Evde de olabildiğince Türkçe konuşmamaya <laughs> çalışıyorum. Çünkü Türkçe konuşunca İngilizceniz karışıyor. Böyle şeyler de oluyor. Böyle. Şimdi ben lattemi içiyorum. Arkadaşlarımı bekliyorum. Onlarla da bir zaman geçiriyorum. Güzel bir gün benim için.
Şimdi kütüphaneye geldim. Burası çok güzel bir kütüphane ama sessiz konuşmaya çalışıyorum. Size burayı göstereceğim biraz. Şöyle bir ikinci kattayım şu an. Böyle çalışma yerleri var her yerde. Ve böyle birkaç katlı bir yer. Alt kat böyle. Aşağıda odalar falan da var. Çeşitli yapabileceğiniz. Şöyle birkaç katlı. Şurada kitap yerleri var. Burada çalışmayı seviyorum. Birazcık uzak eve. Tatlı bir yer yani, aşağıda yemek yeme yeri de var. Yemeğin varsa orada da yiyebiliyorsun. Ee, bilgisayar alanları var ayrıca, orada hani işlerini halledebiliyorsun. Çalışmak için de gelen çok var. Alt katta çalışıyorlar. Üst katlara daha hiç çıkmadım. Ben bu katta takılıyorum genelde. Herhalde aynıdır işte, kitaplar vesaire var. Genelde zaten benim çalışacağım konular belli olduğu için çok çıkmak gereği duymadım. Elifçim, her gün ne çalışıyorsun diyebilirsiniz. <laughs> Pratik gerçekten. Ben böyle bir şeyi takınca takan bir tipim. Taktım, geçmiş olsun. Sökeceğim yani, bu dili sökeceğim. Bugün her gün mütemadiyen dün ne yaptığımı yazıyorum. Bayağı dün şunu yaptım, şuraya gittim vesaire gibi. Normalde Türkçeyi çok hızlı konuşan biriyim. Arkadaşlarımla konuştuğum zaman hızlı konuşmak istiyorum. Ama e, hızlı konuşmaya kalkınca hala beynim Türkçe düşündüğü için e, konuşamıyorum. <laughs> Cümle kalıpları farklı olduğu için olabildiğince çok pratik yapmaya çalışıyorum. Çünkü çok farklı yani, biliyorsunuz zaten. O yüzden geliyorum buraya. Her gün geçmiş zamanla yazıyorum. E, olası bir konuşma, diyalog bir şey olursa onları yazıyorum. Kafamda bir diyalog planlıyorum, onu şey yapıyorum. Bir de bilmediğim şeyler oluyor çok fazla. Onları da şey yapıyorum. Genelde bu kurallar Türkçe gibi kuralları öğreniyorsunuz ama gündelik hayatta çok kullanmıyorsunuz. Ama bilmek lazım. Belki bir gün işime yarar <laughs> diye bakıyorum arkadaşlar. Bayağı yıllar sonra defter edindim. Aslında ablamın defteri ama kendisine el koydum. Dün ne yaptığımı yazacağım. Böyle olabildiğince basit düşünmeye çalışıyorum. Hiç kendimi o konuda yormuyorum. Mesela dün ne yaptım? Önce bunu düşünmem lazım. Aa, dün önemli bir gündü. Hazırsak başlıyoruz şimdi. I was got up, got up. I was got up early. Dün early çünkü erken kalktım. Pasaport center'a gitmem gerekiyordu. Because I did should. And I did should go to passport center in North York. My friend invited to me. Sanki yanlış oldu. To me. Korean restaurant at six P M.
Bu arada çok şaşkınım. İyiyim. Bundan böyle iki haftasına nazaran düşünmeden yazabiliyorum. Wow, what? Dostum. <laughs> Yemin ederim on sene sonra beynim tekrar çalışmaya başladı. Yani en son iki bin on yedide ben mezun oldum. Yaklaşık on sene diyeyim. Şaşkınlıklar içerisindeyim. Kendime Türk arkadaş buldum. <laughs> Ben de burada İngilizce çalışıyorum. <laughs> Sabah gittiğimiz Meksika restoranı vardı ya, bütün kıyafetlerim bak yemek kokuyor. Ne yapacağız onu biz? Seninki kokuyor mu? Şeyi söylemeyi unuttum size. Benim en kötü olduğum nokta aslında sorular. <laughs> Nasıl değil mi? Bir şey soramıyorum abi. Laps diye kalıyorum ya. Merak ediyorum, soramıyorum. Yarın sorulara çalışacağım bak. Her gün diyorum ki bugün soru kalıplarına çalışacaksın. Aynen, yarın soru kalıplarına çalışacağım. Böyle açacağım bayağı defteri, böyle yazacağım yani. Um, tekrardan selam arkadaşlar. Eve geldim. Aslında bir yemek yedik ama ben yine acıktım her zamanki gibi. Sabahtan muzum vardı, onu yiyeceğim ya. Şey, çantama koymuşum ama bir türlü yeme fırsatım olmadı. Onu yemeye karar verdim. İnmem gereken durak var. O durağı kapatmışlar <laughs> arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Böyle şey şeritler çekmişler. Durağı kapatmışlar. İneceğimi sandığımı düşündüm. Durakta bir indim. Benim durak transit geçmiş. Hadi dedim, fark etmediğim için böyle oldu. Geri bindim metroya. Gittim. Benim durağı yine transit geçti. Ben o yine anlamadım. Dedim ha dedim herhalde bir sıkıntı var. Tekrar bindim. Sürekli inip karşı tarafa bindiğimi düşünüyordum ama tekrar bindim. Bu sefer normalde kulaklık takıyordum. Bu sefer dedim ki acaba bende mi sorun var? Bir çıkardım kulaklığı, şey diyor. İşte hani o durağı kapattıklarını söylüyor. Hani ya önden ya da işte ileride o tarz bir şeyler söylüyor. Tam da anlamadım zaten. Sonra e, ondan bir önceki istasyon var. A V M istasyonu. E, A V M'de dedim ineyim. A V M'nin içerisinden dışarıya çıkarım. Güzel bir opsiyondu. Oradan da Uber çağırırım diye <laughs> düşündüm. O kadar kötü ki her şey. Neyse. Sonra ben bir tane kadın vardı. Kadına sordum. Kadın dedi ki yanlış çıkıştasın. Öbür tarafa gideceksin. A V M'nin içerisinden git. Tamam. Öbür tarafa gittim. Ama o kadar saçma bir şey ki şu an anlattığım şeyler. Öbür çıkışa girmek için turnikeden geçtim. Öbür çıkışta şöyleymişim. Şöyle yapınca A V M'ye giriyorsun. Kocaman bir kapı var şurada. Ben transit sola döndüm. A V M'nin içerisine girdim. O A V M'de de en az üç dört kez kaybolmuşumdur. Git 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 git. Allah'ım bulamıyorum. Şeyi bulamadım. Sinirim çok bozuldu. Geri döndüm metroya. Aynı yerden geri çıktım ve yine o kapıyı görmedim. Transit.
Ablam arıyor. Ablam diyor ki neredesin? <laughs> Böyle diyor ki yani nasıl mümkün olabilir diyor yani orada kapı var. Ve ama bu telefonda da şey yani anlatsana bir kadın tam çıkışta bir kapı var tekrar anlat yani. Ha, tamam falan diyor böyle. Ya şöyle söyleyeyim size, benim eve gelmem atıyorum bir saat mi sürdü? İstasyondan eve gelmem de bir saat sürdü. Hani öyle. <laughs> Sinirlendim yani. Ablam bir şeyler söylüyor da sonuçta salak değiliz yani. Koca kapıyı da görürüz. Şöyle aşağı şöyle bir baktım. İnsanlar iki yere gidiyor gerçekten. Aşağı indim. Kocaman bir kapı. Sonra Uber çağırdım. beş dakikada geldi ama şu an saat gecenin körü benim için. Yani saat on bir oldu. Ve o kadar büyük bir çabaya girdim ki eve gelene kadar. Yani eve gelme çabasıydı bu benim için. Karnım bir aç. Anlatamam size. Muz yiyorum işte. Gece olduğu için çok da bir şey yemek istemedim. Ben artık on ikide yatıyorum. O yüzden saat benim için o kadar geç ki anlatamam size. Çok geç saat şu an. Size bir günümü olanca göstermek istedim. Bu arada çok değişmiyor. İnanın ortalama böyle geçiyor. Genelde ders çalışıyorum ya evde çalışıyorum ya kütüphaneye gidiyorum. Buluşabilirsem arkadaşlarımla buluşuyorum. Benim için aslında bir kahve aktivitesi değil de daha çok konuşmam için yapıyorum bunu. Hatırlatmayla geleyim. Eğer İngilizcenizi geliştirme gibi bir gayeniz varsa bu sene içerisinde, evet Elif'ciğim bu büyük bir sıkıntı diyorsanız Open English'in linkini aşağı bırakmış olacağım. Bir tane üyelik alıp iki kişiyi konumlandırabiliyorsunuz. Bana da şans dileyin. Şu an iyi bir noktada olduğumu düşünüyorum. Daha da iyi olurum inşallah yani. O da sürekli konuşarak oluyor. Başka, başka türlü de olmuyor. Hepinizi çok öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Halinizi hatırınızı da soramadım. Başka videoda soracağım. Kendinize hazırlayın. Başka videoda <laughs> soracağım. Çok fazla anı birikti. Onları anlatacağım size. Diğer videoda. Bu videoda değil, diğer videoda. Sizi öptüm. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.